Uçağımız terk edilmiş bir şehrin içine düştü ve de yedi gün boyunca burada kalmak zorundayız. O zaman gelin hep birlikte macera dolu serüvenimize başlayalım. Evet, buraya kurulabiliriz gibi değil mi?
Evet evet burası çok güzel bir yer.
Ben şu çantamı koyayım yere. Şu varillerin içine azıcık bakayım derken evet, meyve suyu çıktı üç tane.
Çok enteresan. Hepsi de bu.
İçi boş çıktı. Neyse, üç tane meyve suyumuz var. Hemen çantamızda istiyorsan al yatağını koy buraya. Buraya yatağımızı yerleştirelim. Sonra da birazcık etrafı keşfedelim. Şöyle yanımıza şunları alalım. Birazcık yemek ve su aldım ben yanıma. Baltamı da aldım.
Hemen alıyorum ben şuradan bir yatağımı.
Tamam, hemen sen de koy yatağını.
Tamam şuraya koydum.
Tamamdır. Gel birazcık dinlenelim. Ondan sonra keşfimize başlarız. Evet. Bu kadar dinlenmek yeter. Şimdi akşam olmadan bir ateş yakmamız lazım.
Bence de
Onun içine şu odunlardan bence birazcık keselim. Hemen sen bakalım bir kesmeye başla.
keselim abi.
Ben de hemen şöyle kırmaya başlıyorum odunları. Topla. Tamam, bize bu kadarı yeter gibi. Bir kamp ateşi lazım şimdi bize. Ee, sen birazcık istiyorsan etraftan kömür, kumaş olur, o tarz şeyler ara. Ben de yukarı ateşi kurayım, buluşuruz birazdan. Evet, sonunda ateşimiz hazır. Yak bakalım bunu. Birazcık ısınalım. Da şu camın da bir tanesini hemen kırayım da. Yoksa sıkıntı olacak, içerideki duman çıkmaz. Tamamdır, uyuyalım. Yarın e, sakin bir kafayla hallederiz işimizi. Hadi iyi geceler sana.
Al sana da iyi geceler.
Evet, sonunda sabah oldu. Dur bir dakika. Worlex nerede? Allah Allah. Şu çantamı bir alayım. En iyisi dışarı çıkıp bir onu aramalıyım. Şu cadde üzerinde birazcık yürüyeyim. İnşallah bulabilirim onu. Bana haber vermeden nereye gitmiş olabilir ki acaba? Şu an çok merak ettim. Bir dakika. Oradaki bir araba mı? Allah Allah. Bir içine girelim bakalım. Bakalım hemen çantanın içinde ne var? Bir tane pompalı, mermi, kitap ve tüy. Allah Allah. Bakalım içinde ne yazıyormuş. Eğer sen bunu okuyorsan ayıların saldırısından kurtulamamışımdır. Ne? Ayı burada ne alaka olabilir ki? Acaba bu arabayı çalıştırabilir miyim? Ee, evet. Benzin yok. Burada benzin de şu anlık bulamam. Şu bir pompalı tüfeği bir test etmek istiyorum. Güzel bir şeye benziyor cidden. Yani şuraları bir kontrol edeyim yani. Ayı varsa benim için de büyük bir tehlike çünkü. Lan. Gelmeyin lan. Oğlum bunlar ne? Lan mermim bitti. Doldur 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 şu mermiyi. Doldur doldur.
Sıkışmış buraya enayi. Yok, bunlar neydi ya? Ama hala wLeoss'i bulamadım. Ne yapmam lazım? Ne yapmam lazım? Yani etrafta daha fazla ayı olabilir eğer burada bile üç tane ayı varsa. En iyisi ben sığınağa döneyim. wLeoss de bir şekilde gelir. Evet, dışarıda yorucu bir gün oldu ve de ben cidden acıktım. En iyisi şu uçaktan kalma sandviçleri yiyeyim. Bence pek de bir şey olacağını yani düşünmüyorum. Hemen bunları bir güzel yiyelim şöyle. Evet. Açlığımı bir tık olsa da yatıştırabildim. Birazcık da hemen suyumuzdan içelim. Ondan sonra da uyuyacağım. Meyve suyu içsem daha iyi olacak gibi. Yani bir tık kan şekerim düşük gibi hissediyorum. E, wLeoss hala yok ama şu anki yapabileceğim bir şey yok. Hemen şu aşağı kapıyı kapattım mı kapatmadım mı bir ona bakayım. Bak açık unutmuşum. Hemen bunu kapatalım. Gideyim içeride uyuyayım. Yani ne yapacağımı şu anlık bilmiyorum. Ayılar falan filan var. Rahat bile uyuyamayacağım. O yüzden en iyisi ben pompalı tüfeğimi yanıma alarak uyuyayım. Kendimi güvenceye alayım. Akşam bayağı üşümüşüm ya. Bu ateş çok iyi geldi de. Artık wLeoss'i arasam güzel olacak. Hava bayağı daha aydınlandı. Şu çantamı alayım. En iyisi wLeoss'i aramaya gideyim. Bakalım. Şimdi dün şu tarafa gittik. Bugün de buradan ilerleyelim o zaman wLeoss'i bulmak için.
Aa wLeossy. O.
Aa, wLeoss, dur dur ıslandım.
wLeossy, wLeossy, wLeossy. O ne yapıyor?
Sen neredeydin?
Ha ben e, elimde görüyorsun benzinlik buldum.
Ne benzinlik mi? Bir dakika, beni, beni bir takip etsene.
Evet. Gel gel sana benzinlik göstereyim mi?
O, o, o bidonun içinde benzin var mı?
Var.
O zaman hızlı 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 takip et beni, bir şey denememiz lazım. Buradan kurtuluş yolumuzu bulmuş olabilirim.
Tamam ama az var fakat onu söyleyeyim.
Dün sen yokken birazcık etrafı keşfedeyim dedim ve de burada bir araba buldum ama benzin yoktu. Şu bir benzin bidonunu bana versene.
Oo, aa. Buyur.
Tamamdır, arabayı döndürdük. Şöyle bir deneyelim. Aa, bekle, cidden oluyor. Hadi lan. Bekle, şimdi bir ilk marşı verelim bakalım arabaya.
Doldu mu?
Çalışıyor, bin bin. Bir dakika. Bu bizim kurtuluş yolumuz olabilir. Şurada bir yol var gibi, oradan girelim diyeceğim de bu yol köstebekler mi kazmış burayı, ne olmuş? Allah Allah.
Harbiden ya. Hop, baksana şurada yüz be benzini olan var.
Tamam.
Ben
Evet, markette tahmin ettiğim gibi hiçbir şey yok.
kanka doldurdum bu arada ben arabayı.
Neyse, çıkıp gidelim. Ha, doldurdun mu benzini?
Evet oturdum da.
Tamamdır, şuraya doğru gidelim birazcık etraf, yani buradan bugün gitmemiz lazım. Daha fazla burada duramam çünkü şehirde sen görmesen de ayılar var. Ayılarla savaşmak zorunda kaldım bir tık.
Oha kanka ne ayılar mı?
O yüzden sıkıntı oldu da bir dakika, bu yolun devamı yok.
Şaka yapıyorsun.
Şuradan aşağı insek orası da büyük bir çukur. Şuradan devam edelim. Oğlum kaç saattir yoldayız. Cidden bir tane bile kaçış yeri bulamadık. Yine aynı yere döndük.
He vallahi doğru söylüyorsun.
Hani araba kurtuluşumuz olmayacakmış. Ya uçak ya bir helikopter bulmamız lazım. Gel şu binaların bir çatılarını kontrol edelim.
Ha burası nere?
Ya burası bilmiyorum bir bir yere benziyor ama ya burayı kırmışlar ha.
Burası burada ge- geniş bir alan burası.
Vallahi.
Aa, merdiven var. Bir yukarı çıkalım. Hadi hadi ya, bu ne uzun merdivenmiş. Çık çık bitmiyor.
Vallahi ya doğru söylüyorsun.
Yoruldum var ya, zaten kaç gündür adam akıllı beslenmiyorum.
Bu kadar uzun bir merdiven ben de hayatımda gördüm.
Kollarım ağrıdı. Lan helikopter var burada.
Evet. Cidden. Nasıl? Nerede? Aa!
Burada. Lan yoksa kurtuluş yolumuz mu bu?
Oha, bu çalışıyor mu peki? Bir denesek mi?
Aa, bildiğin çalışıyor.
Deneyelim mi? Ben de bir bas bakayım.
Bir dakika. Lan ne, dur dur, yanlışlıkla indim ya, kapısını açık bırakmışsın. Çekil. Aha yükseliyor bildiğin.
Oha! Aa!
Lan kurtulduk.
Aa gidiyoruz. Oha kurtulduk ya sonunda.
Kurtulduk kurtulduk kurtulduk.
Bu kadar çabuk bir şekilde kurtulacağımızı tahmin etmemiştim bu arada.
Tam nereden gidelim, nereden gidelim? Ya normalde ben yedi gün burada kalırız diye düşünmüştüm. Ama biz üçüncü günden kurtulduk.
Ben de ben de.
Cidden helal olsun bize.
Çok şanslı olduğumuzu düşünüyorum ben de açıkçası.
Aynen ya, bayağı şanslıyız. Üçüncü günden kurtulduk.
E şimdi biz nereye gideceğiz?
Şu an şehre dönelim en iyisi.
En iyisi şehre doğru dönelim.
Artık kendi şehrimize geri dönelim.
Biz de doğru diyorsun.
Bir tık daha maceralara ara vermemiz lazım. Ama yine de güzel bir maceraydı, güzel bir deneyimdi.
Çok doğru söylüyorsun. Harbiden.
Şunlara çarpmayalım da kocaman kocaman şeyler yerleştirmişler. Lan lan lan, dur dur dur, aman.
<laughs> Hayır hayır.
Aman gidiyorduk.
Oha aman diyorduk abi.
Aha bak, bu buzlarda dikkat etmemiz lazım. Ya da buzdağı çıkarsa karşımıza Titanic gibi olur sonumuz.
Evet evet.